Milleti kandırmaya ve aldatmaya devam ediyorlar. İki OSB birleşecek ve yalnızca adı değişecek diyerek büyük bir yalanı millete kabul ettirmeye, kafaları karıştırmaya çalışıyorlar. NACE kodu denilen firmaların faaliyet alanı ile ilgili olarak şu an var olan ihtisas OSB'de fabrika kuramayanlar adı ve işlevi değişince farklı faaliyet alanları ve iş kollarında kendilerine tahsis edilen kelepir arazilerde her türlü bacalı tesisi kurma hakları olacaktır. Bu tehlikeye karşı İYİ Parti Yalova İl Teşkilatı olarak konuyu yargıya taşıyacak ve bu karara evet diyen olur veren İl Genel Meclisi üyelerinin 5302 sayılı İl Özel İdare Kanunu'nun İl Genel Meclisi'nin görev ve yetkileri dışında kalmakta olduğu için yasaya aykırılıktan dolayı görevlerini kötüye kullanmak ve görevlerini ihmalden dolayı Yalova Adliyesi'nde haklarında suç duyurusunda bulunacağız. Biz Yalova'da şunu artık milletin kafasına yer ettirmeye başladık. Yani yapılacak bir genel seçimde veya erken seçimde Yalova'da milletvekili dağılımının 1-1-1 olacağı şeklinde halkın kafasında bir şey oluştu, fikir oluştu. Kim diye sorduğunuzda da bir tane işte CHP, bir tane AKP, bir tane de İYİ Parti demeye başladı insanlar. Tabii bu bizim açımızdan çok güzel bir şey. Biz ilk seçimde kesinlikle bir kere bir tane milletvekilliğini alacağız Yalova'da. Tabii bunun neticesinde de alacak olduğumuz oy da çok önemli. Yani bundan sonraki süreçte ilk önce genel seçimler ve onun neticesinde oluşacak tablo da çok önemli. Şimdi baktığınız zaman çok siyah, farklı bir tabloya bakmanız gerekiyor ama yarın seçimlerden sonra daha farklı bir tabloya bakmanız gerekiyor. Biz İYİ Parti olarak tabii ki yine Millet İttifakı içinde devam edersek edeceğiz gibi gözüküyor. Birlikte genel merkezimizin talimatıyla belediye başkanlığı seçimlerinde de Yalova'da dahil olmak üzere bütün ilçe ve beldelerde aday çıkaracağız. Tabii ki bununla ilgili bizim de ciddi düşüncelerimiz var ama onu zamanı gelince sizlerle paylaşacağım. Çünkü şu anda çok erken. Şimdiden açıkladığımız zaman bu sefer belki daha iyi kişilerin de gelmesine, bizim partimizi düşünen daha farklı kişilerin gelmesinin de önüne geçiyoruz. O yüzden bekleyeceğiz. Genel seçimlerden sonra bunları değerlendireceğiz ve ona göre adaylarımızı. Ama şunu bilin ki Yalova'da İYİ Parti belediye başkan adayı olacak.